Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıkta görmüş olduğunuz gibi liseyi <laughs> konuşacağız. Liseye yeni geçenler için tavsiyeler vereceğim ve kendi anılarımdan anlatacağım. E, liseyi gerçekten dibine kadar yaşayan bir insan olaraktan bu hakkı kendimde görüyorum. Kavgasından tutun ağızlaşmasına, öğrenci e, böyle anladınız siz, öğretmenlerle diyaloğumdan öğrencilerdeki diyaloğuma kadar her şeyi dibine kadar yaşadım. Her şeyi yaşadım. İnek de oldum yeri geldi. Yeri geldi çok kavgacı, yeri geldi çok böyle okulda makyaj yapmaya çalışan ama hep hocalara yakalanan tip de oldum. Şimdi lisede yapmış hem tavsiye vereyim hem de ona bir örnek anlatayım. Daha eğlenceli olur ve beni daha net anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Liseye ilk girdiğiniz anda bir hop ne oluyoruz? Yani sizden büyük insanlar, çünkü kaç kere kalmış insanlar olacaktır muhtemelen. Bir ortamı gözlemeye çalışın. Ortamı gözlemleyin ve insanları tanıdıktan sonra en yakın arkadaşınızı seçin. Benim gibi hata yapmayın. Ben şöyle yapmıştım. Liseye ilk gittiğimde bir kız vardı. Adını söyleyeyim mi? Söylemeyeyim değil mi? Gıcık bir kızdı. Kızıl saçlı böyle. O kendini biliyordur <laughs> şu anda. Ben onunla yakın arkadaşlık yapmıştım ve asla ilk yakın arkadaşınız, yani ilk tanıştığınız, tanıştığınız insan ve best kanki diyorduk biz o zamanlar. Asla sizin yakın arkadaşınız olmuyor. Öyle bir şey yok yani. İlk tanıştığınız ve ilk kankanız olan insan asla sizin ölene <laughs> kadar kankanız olmayacak. Çünkü ben de bunu yaşadım ki birçoğumuz da bunu yaşadık. Belki de hatta yaşamaya devam ediyoruz. Daha sonra o çıkışta <laughs> asla bir erkek için kavga etmeyin. Asla. Neden diye soracak olursanız, çünkü bu bir erkek olmuyor. Yeri geliyor. <laughs> Erkekle flört edebilirsiniz ama bence etmemeniz taraftarıyım. Daha sonra erkekler yüzünden çok fazla kavga edebilirsiniz. Hani o benim işte, sen nasıl yazarsın gibi bir kavga söz konusu olmamalı. O yüzden e, açılacağınız kişiyi ya da flört etmek isteyeceğiniz kişiyi tanıyın. Öyle hareket edin kesinlikle. Asla sevgilisi olan <laughs> asla sevgilisi olan bir e, çocuğa yürümeyin. Hiçbir şekilde sonunuz saç başa girmek olabilir yani. Gerçekten sonu kavga olabilir. O yüzden sevgilisi olan insanlardan uzak durun. Kaçın. Olabildiğince kaçın. Çünkü e, o tarz erkeklerin genellikle sevgilileri hani bir yürüsünde saçını başını <laughs> yolayım taraftardır. O yüzden ilk günlerde sakın böyle bir şeye girişmeyin. Bir kavga anımdan anlat, bahsetmek istiyorum. Aslında birçok kavgam oldu. Benim her gün, lisede her gün çıkışlarım <laughs> gerçekten bakmayın bu kadar minnoş bir insan olduğuma. Ee, şey, ben şeyim, biri beni çok çabuk sinirlendirebilir.
Çok çabuk sinirlendirebilir ve kışkırtabilir.
Kışkırtabilir.
Çok çabuk kışkırtabilir.
Ben de öyle yani.
<laughs> Şöyle olmuştu. Bu benim en yakın arkadaşımdı. Sonra biz tabii ki e, aramızda bir müs- musibet mi, müsibet mi nedir? Ondan geçti ve tartıştık. Allah'ım ben böyle var ya, asla dedim ben kıza karışmayacağım, dokunmayacağım. Çıkışta bu kız zannetmiş ki biz tartışınca kavga edeceğiz sanmış. Hani bir de o muhabbet olur ya hani böyle azıcık tartışırsın hemen arkasını çağırır zanneder ki çıkışta kavga. Yani çıkışta kavga var zanneder. Daha sonra çıktım şöyle bir baktım yanında sekiz kişi. Benim ben de üç, biz dört kişiydik. Arka, iki, üç tane kız arkadaşım vardı. Bir de bendim. Daha sonra iki tanesinin o an orada t- otobüse binip gitmeleri gerekiyordu. Ben dedim hani gidin, kavga yok hani. Çünkü baktılar benim çıkarmamı beklediler. Ben de yani hiçbir şey yapmadan şöyle yürüdüm gittim. Onlar otobüse bindikten sonra ben dedim ki yanımda o zaman bir arkadaşım vardı. Adı X olsun. X arkadaşım vardı yanımda. Daha sonra biz e, yürüyorduk. Hani onun evine yürüyorduk. Ben oradan biniyordum. Yakın bir arkadaşımdı. Tabii ki şu anda konuşmuyorum. Çünkü lisede hiçbir zaman e, konuşmazsınız yani en yakın arkadaşınızla daha sonradan. Yürüyordum. E, onların da evi benim yürüdüğüm taraftaydı. Ve daha sonra sekiz kişinin orada aralarında bir konuşma yaptım. Gördüm. Ben şöyle baktım. Böyle ne gibi bir şey yaptılar. Aa sen misin bana ne diye sekiz kişiye arkadaşlar. Bir de o X kişi benimle dalmadı. Asla dalmadı. Yani böyle ne gibi bir şey yaptılar. Aa sen misin bana ne diye sekiz kişiye arkadaşlar. Bir de o X kişi benimle dalmadı. Asla dalmadı. Yani var ya ben anlam veremedim o anda. Ben tek başıma sekiz kişi <laughs> sen kimsin ya? Sen nesin diyerekten hiç düşünmedim. sekiz kişi Allah sen Allah bana bir güç verdi o an var ya. Oradan saçım tutuyor, ben oradan saçını tutuyorum ve ertesi günden bahsedeceğim. Biz gerçekten tek başıma sekiz kişiyle kavga ettim ve saçlarım fazla yolunmamıştı. Gerçekten yolunmamıştı ve ona rağmen böyle elimde iki tutam saç. Ben onları böyle yuvarlamıştım. Biri siyahtı, biri de şeydi, sarıydı. <laughs> Eve getirdim öyle. Annem dedi Gizem ne oldu? Bize annem o kadar alışıktı ki lisedeki kavgalarıma. Kadın artık her gün <laughs> okuldaydı gibi bir şey diyebiliriz. Daha sonra e, ben ertesi gün gittiğimde gelmemişlerdi okula. Hani zannediyorlar ki ben çıkışta arkamı topluyorum. <laughs> Bir de çıkışta hani arka toplama muhabbeti olur ya. Benden de korkarlardı açıkçası. Çok saldırgan bir tiptim lisede. E, zannetmişler ben arkamı toplayacağım zannetmişler. İşte gelmemişlerdi okula. Ben de okuldaki herkese böyle onların saçlarını göstermiştim. Tabii ki dayak yiyen taraf onlar olmuştu okulda. Ben gerçekten sekiz kişiye kendime şu an... Alkışlar mısın beni şu anda?
İnsanlara sakın güvenmeyin. Çünkü siz onunla konuşmayacaksınız. Hatta en yakın arkadaşınız bile sizin kavga edebileceğiniz bir insan olur hale geldiği bir lise ortamında kimseye sırlarınızdan sakın, sakın, bu hoşlandığınız çocuk olabilir, aile meseleleri olabilir, her şey olabilir. Sakın anlatmayın. Çünkü yeri gelecek bunu bütün <laughs> okul, sen ona söyleyeceksin ama aslında bütün okul duymuş olacak. O yüzden sakın böyle bir hata yapmayın. Hatta özellikle buna X X X yapmayın. Sakın. Bir de şey, hani o kadar gerçekten lise e, sürecimde o kadar çok kavga ettim ki yani sayısız artık. Sayısız, gerçekten sayısız. Hiç uslu bir öğrenci değildim. Ama e, hiçbir zaman disipline gitmedim ben. Bir şeyim bile yok, uzaklaştırmam bile yok, biliyor musun? Çünkü çok şey yapardım. Kurallı oynardım <laughs> onları. Kavga etmeyin. Kavga kötü bir şey gerçekten. Ben hani komiklik olsun diye anlattım yani. Ben böyle bir salaklık yapmıştım. Siz etmeyin, siz yapmayın diye anlatıyorum bunları. Mesela o kadar yaramaz bir öğrenciydim ama ama derslerim kötü değildi açıkçası. Derslerim güzel. Neden? Çünkü her şeyi kuralına göre oynayacaksın. Derse ders, kavgaysa <laughs> kavga. Eve gelirdim, dersimi de çalışırdım. O zaman ben bir tekstil lisesinde okuyordum, tekstil meslek. Zaten şu anda moda tasarım okuyorum. O yüzden bizim sınıftakilerin çoğu kızdı. Mesela bizim bölümdekilerin çoğu kızdı olduğu için çok fazla kavga olurdu bizde. Çok fazla tartışma olayı olurdu. Ne kadar, ne kadar uslu bir öğrenci olmazsanız olmayın ya da olursanız olun, bilmiyorum. Ama öğretmenlere yalakalık yapın. Öğretmenler her zaman sizi iyi bilsinler. Hiçbir zaman bir öğrenci için, bir kankanız için olabilir. Hocalarla tartışma bir diyaloğuna girmeyin. Sakın bunu yapmayın. Çünkü yeri gelecek o hocalar size o kadar lazım olacak ki o bir puanlar bile olsun. Yani yeri geldi gelir tartışmalarda bile hocalar yanınızda olabilir yani. O yüzden hocaları her zaman kendi tarafınıza çekmekten korkmayın. Dersinize çalışın. Ne yaparsanız yapın ama dersinize çalışın. Dersi derste dinleyin her zaman. Bir de benim bir tane ikiz kardeşim var. O benden de böyle cazgır kavgacı. Tunan izliyor mu videolarımı acaba? Ama her kavgamda bir de hani o gelirdi zaten. O otomatikmen gelirdi. yüz kişi olsa da karşımızda o iki kişiden <laughs> korkar. Her zaman korkulur taraf bizdik yani. Ve üst sınıflara sakın dalaşmayın. Sakın ya sakın. Üst sınıfların katından geçmeyin bile. Herkes benden korkacak tripleri vardır ya hani böyle bir üst sınıfların. Hani on ikinci sınıfları saymıyorum zaten. Zaten, <laughs> zaten saymıyorum onları. Onlar okulun Polat Alemdar'ı. <laughs> Yanında birkaç tane mematisi falan. <laughs> Biri baksa da dövsem hani bak döveceğim seni gibi tripleri vardır. Üst sınıflara bakmayın, bulaşmayın, yanından geçmeyin. Olabildiğince hani kardeşçe, masumca yaklaşın. Benim dokuzuncu sınıfta üst sınıflardan bir tane arkadaşım vardı.
Canım öpüyorum seni. Şu an tabii ki görüşmüyorum ama o zamanlar beni çok korumuşluğu vardı. Mesela ben dokuzuncu sınıfa gittiğimde daha inektim böyle. Hani matematik, coğrafya çok çalışan bir öğrenciydim. Bu kadem atladıkça tabii insan bir ser, serseri serbest stiliniz şey oluyor biraz. <laughs> Evet, benim size verebileceğim tavsiyeler bunlardı. Umarım liseye geçenler istediği liseye geçebilirler ve kazanabilirler. Umarım. Çünkü diyeceğim o ki ne? <laughs> Benim de vermiş olduğum tavsiyelerden yola çıkarak kendinize şöyle bir yol çizebilirsiniz lisede. Hani ben ne yapmalıyım gibi tarzında. Hepinize başarılar dilerim. Umarım tatiliniz de güzel geçiyordur. Tatilinizi iyi değerlendirin çünkü lise zor bir süreç olacaktır sizin için. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.